I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow.
Herkese iyi akşamlar. Bugün de bir Scout Tuncalp analizine hoş geldiniz. Size Beknaz, soy ismi biraz zor, Beknaz Almazbekov'un analizini yapacağım. Beknaz, Galatasaray altyapısında yetişen bir futbolcu. Sol açık mevkiinde daha çok görev alıyor. Buradaki rolü de kanat forvet olarak algoritmik sisteminde ön plana çıktı. Tabii ki bunun haricinde daha farklı yetenekleri de mevcut ama ön planda olan tarafı neden kanat forvet olarak göz önünde? Çünkü daha çok içeriye kat etmeyi seven ve arzulayan, buna meyilli olan, aynı zamanda topla açıkta buluşsa bile, önü kapalı olsa bile içeriye kat ederken verkaca giren, ortayı çok sık düşünmeyen, zorda olmadığı veya önü kapanmadığı, gidemeyeceği 3 kişi olduğu zaman ortayı düşünen birisi. Ama dediğim gibi birebirde ise veya verkaç pozisyonundaysa veya topsuz oyununda da genelde ikinci bir santraformuş gibi içeriye kat eden ve fırsat şutları bulmaya çalışan, topla buluşma meyilimi olan, savunma arkasına sarkmaya çalışan veya oradaki alanı iyi değerlendirmeye çalışan bir futbolcu. Bu şekilde göz önünde bulunduruluyor. Bu şekilde göz önünde bulunduruyorum açıkçası. Bunun sebepleri dediğim gibi birçok yönlü olabilir. Aynı zamanda Beknaz'ın avantajı olduğu şeylerden bir tanesi oyununda şut tekniği. Çaprazdan iyi şutlar gönderebiliyor. Dar alanda becerisi mevcut ve bu dar alan becerisine de aynı zamanda rakibini sıkıştırdığı zaman kanada top çalması veya top kapması da ön planda. İkili mücadelelerden de bu yüzden kaçınmıyor. Tabii ki fırsat buldukça dikine oyunu deneyen bir oyuncu da aynı zamanda. Ama hücum aksiyonları ve üretkenliği daha ön planda olan bir futbolcu. Beknaz'ın bir geliştirmesi gereken ve dikkat etmesi gereken yönlerinden bir tanesi vücut tipi. Vücut tipi yağlanmaya elverişli bir vücut tipi. Ve bu yüzden de hani hem kaslanmaya elverişli hem yağlanmaya, bu dengeyi iyi kurması lazım. Besinlerine ve sporuna, fizik sporuna önem vermesi gerekiyor. Aynı zamanda Beknaz'ın bir dezavantajı ise hava toplarında yeterli olmaması. Tabii ki boy olarak baktığımızda çok kısa değil ama aynı zamanda hava toplarında yeterli olmuyor maalesef bu tarz oyuncuların. Ama buna rağmen hücum aksiyonları efektif ve etkili bir hücum aksiyonu oyuncusu. Tabii ki gelişim gösteren ama kiralanmaya açık olması gereken bir futbolcu. Umarım da Galatasaray yakın zamanda bu oyuncuyu kiralar ve tecrübe kazanmasını sağlar. Çünkü tecrübelendikçe futbolunu geliştirebileceğini düşünüyorum. Umarım bunu da iyi değerlendirir. Çünkü hemen hemen 2 sene kiralanırsa farklı bir futbol ivmesi yakalayabileceğine inancım tam. Altyapıda, Galatasaray'ın altyapısında yetişen ve göze çarpan iyi futbolculardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Şimdiden beni takip ettiğiniz, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.